Daha önce pek çok videoda ekranda bulunan bazı dualar okumanın ne kadar önemli olduğunu anlattık. Bugün ise sizlerin isteği üzerine Yasin suresinin faziletlerinden bahsedeceğiz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için beğenerek destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. İniş sırasına göre kırk birinci sure olan Yasin suresi seksen üçüncü ayetten oluşur. Surenin ilk ayetinde sırasıyla Ya ve Sin harfleri yer aldığı için sureye bu isim verilmiştir. Mekke'de nazil olan surede Allah'ın Aziz, Rahim, Rahman, Alim ve Hallak isimleri zikredilir. Yasin suresinin ikinci ayetinde Kur'an-ı Kerim üzerine yemin edilir. Üçüncü ayetinde ise Hazreti Muhammed'in gönderilen elçilerden sonuncusu olduğu bildirilir. Her gün Yasin suresi okumanın faziletlerine baktığımızda amel defterimizi hayırla doldurabilme konusunda bizim için ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Yasin suresi genelde ölen kişinin arkasından okuyup hediye ettiğimiz bir sure olup Kur'an'ın yirmi üçüncü cüzünde yer almaktadır. Allah'ın kitabı olan ve bizlerin de anlayarak okuyup hayatımıza geçirmemiz gereken Kur'an-ı Kerim'de her surenin birçok özelliği vardır. İçerisindeki her bir sure ve ayet Allah'ın kelamı olması nedeniyle biz Müslümanlar için çok kıymetli olup muhakkak öğüt almamız gereken yerler vardır. Ölen kişilerin ardından okumaya devam ettiğimiz Yasin suresi ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Kim Yasin'i okursa Allah onun okumasına Kur'an'ı on kere okumuş gibi sevap yazar. Hadis-i şerifinde buyurulduğu üzere Yasin-i Şerif Kur'an-ı Kerim'in kalbidir. Ayrıca Yasin-i Şerif'i her gece okumaya devam eden kimse vefat ederken şehit olarak vefat eder. Heysemi hadis-i şerifinde şehitlik mertebesinde ruhunu teslim etmek isteyen bir kimsenin geceleri Yasin suresini okumaya devam etmeyi alışkanlık haline getirmesinde fayda vardır. Kur'an-ı Kerim'in yirmi üçüncü cüzünde olup otuz altıncı suresine tekabül eden Yasin-i Şerif faziletleri ve sırları bakımından oldukça hikmetlidir. Kur'an-ı Kerim'in mertebesi yani kalbi olarak tanımlanan Yasin suresi kitabımız olan Kur'an'da özellikle vurgulanan konuları da kapsamaktadır. Vahiy, peygamberlik, dirilme ve hesap verme gibi örneklerin geçtiği Yasin-i Şerif suresi her Müslümanın devamlı olarak okuması gereken en faziletli surelerden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağrıyan dişinin üzerine şehadet parmağını koyup Yasin-i Şerif'in son tarafını nihayete kadar oku, biiznillah Teala şifa bulur buyurmaktadır. Ölüm alametleri zuhur eden hastalarınız üzerine Yasin-i Şerif'i kıraat ediniz. Yukarıdaki ikinci ve üçüncü hadisten anlaşılacağı gibi hastalıklar için günümüzde şifa niyetine okunan Yasin-i Şeriflerin hastanın iyileşme sürecinin hızlanması için okunabilir. Ölüm döşeğinde yatan hastanın durumu ağırlaştığı zaman son nefeslerinin sayıldığı durumlarda vefat etmek üzere olan kimsenin sağ tarafa dönük bir şekilde kıbleye dönük yatırılması müstehap olan davranışlardandır.
Bu konuyla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinize, ölüme yaklaşanlara la ilahe illallah demeyi telkin ediniz buyurmaktadır. Kişi öldükten sonra da Yasin suresinin okunup okunmayacağı ile ilgili bir hadis-i şerifte şöyle geçmektedir. Yasin, Kur'an'ın kalbidir. Onu bir kimse okur ve Allah'tan ahiret saadeti dilerse Allah onu mağfiret buyurur. Yasin'i ölülerinizin üzerine okuyunuz. Bir başka hadis-i şerifte de kim babasının veya anasının veya bunlardan birisinin kabrini cuma günü ziyaret ederek orada Yasin suresini okursa Allah kabir sahibini bağışlar buyurulmaktadır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki Kur'an-ı Kerim'de bir sure vardır ki ona Allah katında azime denir. O sureyi okuyan kimse kıyamet günü çok kimseye şefaat edecektir. O sure Yasin suresidir. Yasin sure-i şerifesini okumanın faydalarından birkaçı: eceli gelmeyen hasta şifa bulur, eceli gelen hasta ölüm acısı duymaz, ölürken cennet meleklerini görür, İnsan korktuğundan emin olur, garipler yardımcı bulur, aç olan tok olur. Yani ummadığı yerden rızık gelir, susuz olan kanıncaya dek su bulur, bekarların evlenmesi kolay olur, elbisesi olmayan elbise bulur, gayb olan şey bulunur. Fakat bunlara niyet ederek ve inanarak okumak lazımdır. İmam-ı Şarani buyuruyor ki, hastam iyi olursa veya şu işim hasıl olursa, sevabı Seyyidet Nefise Hazretlerine olmak üzere Allah için üç Yasin okumak veya bir koyun kesmek nezrim olsun derse, bu dileğinin kabul olduğu çok tecrübe edilmiştir. Malik bin Yasar Ra'dan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif'tir. Kim onu Allah rızasını talep ederek ve ahiret sevabı için okursa Allah onun günahlarını mağfiret eder. Onu ölülerinizin üzerine okuyunuz buyurdu. Ebu Hüreyre Ra'dan rivayet edilmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim bir gecede Allah rızası için Yasin'i okursa günahları af olunur. Enes Ra'dan rivayet edilmiştir. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her şeyin bir kalbi vardır ve Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Her kim sureyi Yasin'i okursa Allah ona bu sureyi okuması sebebiyle Kur'an'ı on kere okumuş kadar sevap ihsan eder. Hazreti Ali Ra'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine şöyle demiştir. Ya Ali, Yasin suresini oku. Zira Yasin suresinde on bereket vardır. Yetiği olan okursa yetiğine kavuşur, mahkum okursa hapisten kurtulur, çıplak okursa giydirilir, onu okuyan aç doyar, bekar okursa evlendirilir, yolcu okursa yolculuğunda yardım görür, susuz okursa suya kanar, hasta okursa afiyet bulup iyileşir, korku içinde olan okursa korktuğundan emin olur, ölümcül hastanın yanında okunsa elem ve ızdırabı hafifler. Ayşe Ra'dan muhakkak ki Kur'an'dan bir sure vardır. Kendisini çok okuyana şefaat eder. Dinleyen ise mağfiret olunur. O sureyi Yasin'dir.
Yasin suresinde İslam akaidinin üç esasını teşkil eden tevhid, nübüvvet ve ahiret konuları tabiatının mükemmel kuruluşu ve işleyişinden deliller getirilerek anlatılır. Bu arada iman küfür mücadelesi çerçevesinde geçmiş kavimlerden ibret verici örnekler zikredilir. Dört bölüm halinde incelenmesi mümkün olan surenin birinci bölümünde ana konu Hazreti Peygamber'in nübüvvetinin ispatı ve Kur'an'ın vahiy ürünü oluşudur. Surenin ilk ayetini teşkil eden Yasin büyük bir ihtimalle Hazreti Muhammed'e bir hitaptır. Ardından Kur'an'a yemin edilerek Muhammed'in Allah'a ulaştırılan yol sıratı müstakim üzerinde bulunan peygamberlerden olduğu, Kur'an'ın da gafletten bir tür kurtulamayan kitleleri uyarmak amacıyla Allah tarafından indirildiği ifade edilir. Ancak gönüllerini ilahi gerçekleri açmayan, Cenab-ı Hakk'ı anıp kalpleri ürpermeyen ve iradelerini hak dine yönlendirmeyen insanların bütün uyarılara rağmen iman etmeyecekleri bildirilir. Mükelleflerin işledikleri fiillerin her şeyi içeren bir kütükte kaydedildiği belirtilir. Surenin ikinci bölümü kendilerine hak dinin tebliğcilerinin gönderildiği bir yerleşim yeri halkının Ashabül Kariye kıssası hakkındadır. Bu yerleşim yerine önce iki tebliğci gelmiştir. Ardından bunları destekleyen üçüncüsü gönderilmiştir. Ancak şehir halkı elçilere yalancı demiş, kendilerine uğursuzluk getirdiklerini ileri sürmüş, tebliğden vazgeçmedikleri takdirde işkenceyle öldürüleceklerini söylemiştir. O sırada şehrin uzak yerlerinden gelen bir kişi halkı iman etmeye teşvik ederken kendisi de iman etmiş fakat inkarcılar tarafından öldürülmüş. Nihayet o yerleşim yerinin halkı korkunç bir sesle helak edilmiştir. Müfessirler söz konusu şehrin Antakya, elçilerin havariler, halkın Romalılar, uzaktan gelen kişinin de Habib en-Neccar olabileceğini kaydetmişse de gerek Hristiyanlığın yayılışı gerekse Antakya'nın tarihi bakımından bu açıklamalar isabetli görülmemiştir. Kur'an'da mevcut kıssaların çoğunda olduğu gibi yerleri ve hitap edilen insanları bilinmeyen bu kıssadan da amaç tarihi bilgi vermek değil, kıssadan hisse alınmasını sağlamaktır. Surenin üçüncü bölümünde insanların hayatlarını sürdürdükleri yeryüzünün besleyici özelliğine, gece ile gündüz, güneşle ay arasındaki düzen ve ahenge, yeryüzündeki çiçek, bitki ve bunun gibi şeyler ayrıca insanlar ve insanların henüz vakıf olamadığı nice canlı arasındaki tozlaşma ve döllenmeye, gemilerin denizde batmadan seyretmesine temas edilerek Allah'ın birliği ve yüceliğine dikkat çekilir. Bütün bu delil ve işaretlere rağmen inkarcıların dini gerçeklerden yüz çevirdikleri ifade edilir. Yasin suresinin dördüncü bölümü ahiretin varlığı ve ahiret aleminin tasvirine dairdir. Burada kıyametin ansızın kopacağı bildirildikten sonra vuku hakkında kısaca bilgi verilir. Ardından cennetin tasvirine, cehennemliklerin bedbahlığına değinilir. Onların dünyada iddia ettikleri gibi Kur'an'ın bir şair sözü değil, vahiy ürünü olduğu zikredilir. Dünya hayatında insan türüne verilen nimetlerin bir kısmı sayılır. Buna rağmen inkarcıların kendilerine hiçbir fayda sağlamayan putlara taptıkları belirtilir. Surenin son ayetlerinde görünürde spermden meydana gelen insanın dünyaya geliş şeklini göz ardı ederek çürümüş kemikleri kim diriltecek diye soran inkarcıya ilk defa yaratmış olan diriltecek şeklinde cevap verilir. Bu kanıt sizin için yeşil ağaçtan ateş çıkaran, Bütün tabiatı yaratan Allah, ölülerin benzerini yaratmaya kadir değil mi ifadesiyle desteklenir. Sure, İslam'ın tevhid ve ahiret inancına bir defa daha vurgu yapan ayetlerle sona erer. Yasin'in de içinde yer aldığı otuz kadar surenin mesani Hazreti Peygamber'e İncil yerine verildiğini belirten hadisin sahih olduğu kabul edilmiştir. Surenin fazileti hakkında birçok hadis rivayet edilmiştir. Bunlardan biri Yasin suresini geceleri okuyan kimsenin günahları bağışlanır mealinde olup Darimi sahih görülmüştür. Her şeyin bir özü, kalbi ve odak noktasının bulunduğunu, Kur'an'ın odak noktasının Yasin olduğunu belirten, Yasin suresinin ölüler için veya ölmek üzere olanların yanında okunmasını tavsiye eden rivayetler ise zayıf sayılmıştır. Bazı tefsir kitaplarında bunlardan başka isnatsız kaydedilen fazilet rivayetleri de vardır. Yasin suresinin tefsiri konusunda çok sayıda eser kaleme alınmıştır. Bunun önemli sebeplerinden biri muhtemelen faziletine dair rivayet edilen hadisler, diğeri de ölüler üzerine okunmasının tavsiye edilmesidir. Süleymaniye Kütüphanesi'nde yüz civarında Yasin tefsiri, havas ve tercüme kayıtları bulunmaktadır. Bu kayıtların yirmisi Hamamizade Ali Efendi'nin Yasin tefsirine aittir. Ebu İshakzade Esat Efendi'nin Mulasatü't Tebyin tefsiri Yasin-i Şerifi Ayşe Humeyra Aslantürk tarafından sadeleştirilerek yayımlanmıştır. Davut Aydüz Kur'an-ı Kerim'in Kalbi Yasin Suresi tefsiri adıyla bir çalışma yapmıştır.